1930'da dünya futbol sahnesine çıkan ilk büyük destanı başlattı. Tek kollu ilahi kahraman. Futbolun bir zeka oyunu olduğunu bütün dünyaya kanıtladı. El Divino Manco lakaplı Hector Castro 13 yaşındayken elektrik motoru kazasında sağ ön kolunu kaybetti. Yıllar sonra ülkesini futbol tarihine altın harflerle yazdırdı. Jose Nasazzi, Pedro Cea, Hector Castro, Santos Iriarte, Estadio Centenario Stadyumu kocaman bir sahneydi, onlarsa bu sahnenin kahramanları. Radyoda anlatılan futbol karşılaşmaları anında milyonlar tarafından takip ediliyor ve halkın tüm sosyal sınıflarını bir araya getiriyordu. Büyük buhranı henüz geride bırakamayan Uruguay, bu zaferle kötü günleri geride bırakmaya hazırlanıyordu. Bu aynı zamanda onların 100. yıl bağımsızlık yıl dönümüydü. Maçın adamı olarak kabul edilen Pedro Cea 57. dakikada fileleri havalandırdı. Sol açıktan gelen hücumlar Santos Iriarte'nin önderliğinde Uruguay'ı 3-2 öne geçirdi ve artık kupaya sadece dakikalar kalmıştı. Mücadeleyi bir anlığına bile bırakmayan Uruguay 89. dakikada Hector Castro, namı diğer El Divino Manco'nun golüyle ülkesini 4-2 öne geçirdi. Luis Suarez, Uruguay futbolunun savaşçı ruhunun bu efsanevi finalden geldiğini söylüyor. İşte bu kupa Uruguay'ın ilham kaynağı ve milli gurur sembolü ve 20 yıl sonra evine yeniden dönecekti.